Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle elektroliz ünitesinden Faraday'ın birinci kanununu göreceğiz. Güzel bir ders geçmesi dileğiyle Bismillah deyip başlayalım. Evet, Faraday arkadaşlar 1800 yıllarda elektroliz olayla ilgili arkadaşlar ne yapmıştır? Çalışmalar yapmıştır. Faraday kanunları iki kısımda incelenir. Biz biraz önce dediğim gibi birinci kanununu göreceğiz. Birinci kanuna göre arkadaşlar Faraday'ın elektrotlarda toplanan ve çözünen madde miktarının yani M'nin devreden geçen yük miktarı ile doğru orantılı olduğunu söyler. 1 mol elektron yükü arkadaşlar 1 Faraday, o da 96.485 kulomb. Ama biz daha çok işlemlerde 96.500 kulomb'u ne yapacağız? Kullanacağız. Burada bakın iki tane formülümüz var. Birincisi Q eşittir I çarpı T. İkincisi de M eşittir M çarpı I çarpı T bölü N çarpı 96.500'dür arkadaşlar. Şimdi buradaki verilen niceliklere baktığımızda Q dediğimiz elektriksel yük miktarı arkadaşlar. Devreden geçen yük miktarı. I ile gösterdiğimiz akım şiddeti birimi amperdir. Yükünkü kulomb. T dediğimiz süre, zaman yani saniye cinsinden arkadaşlar. M dediğimiz toplanan veya işte çözünen maddenin mol kütlesi. N dediğimizde arkadaşlar alınan verilen elektron sayısı veya tesir değerli olarak ne yapacağız? Adlandıracağız. 1 amperlik akımın bir tel üzerinden bir saniye boyunca geçme sırasında oluşan elektriksel yük ise arkadaşlar 1 kulomb olarak ne yapılır? Adlandırılmış olur. Şimdi örneklerimize geçtiğimizde ne diyor birinci örneğimizde? Erimiş kalsiyum klorürden 9.65 amperlik akım 100 dakika süreyle geçiriliyor diyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Devreden 0.6 Faradaylık yük geçer demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi formülümüz neydi? Q eşittir I çarpı T idi. 9.65 amperlik akım 100 dakika ama bir saniye kullandığımız için bir de bunu 60'la ne yapacağız arkadaşlar? Çarpacağız. Sıfırları kaydırdığımızda 9650 çarpı 6'dan arkadaşlar burası 57.900 kulomb olarak ne yaparız? Bulmuş oluruz. Şimdi bunu Faraday'a çevireceğiz. Ne demiştik arkadaşlar? Biz 1 mol elektron 1 Faraday, o da 96.500 kulomb yapıyordu. Biz ne bulduk arkadaşlar yükümüzü? 57.900 kulomb bulduk. 57.000 arkadaşlar 57.900'ü 96.500'e böldüğümüzde sıfırlar birbirini götürür. Bir sıfır kere var. 6 kere verdiğimizde arkadaşlar 0.6 oran çıkmış oluyor. Dolayısıyla burası 0.6 Faradaylık yük geçiyor ya da 0.6 mol elektron geçmişte ne yapabiliriz diyebiliriz. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru. Şimdi elektroliz düzeneğinin şeklini çizdiğimizde arkadaşlar Biliyorsunuz eksi artı şeklinde ayrılır. Burası anot, burası nedir arkadaşlar? Katot. İçerisinde de kalsiyum iyonlarıyla klor iyonları var. Bildiğiniz üzere katyonlar nereye giderdi arkadaşlar? Katoda giderdi. Anyonlar da anota giderdi. Katotta 24 gram kalsiyum metali toplanmış demiş. Bakalım kalsiyum katotta ne yapacak arkadaşlar? Artı 2 yüklü olduğu için 2 elektron alıp indirgenecek. Devreden 0,6 mol elektron geçiyorsa 2'ye 1 olduğu için 0,6'ya da ne yapar arkadaşlar? 0,3 mol yapar. MA'sı da 40 olduğu için çarptığımızda 12 gram kalsiyum metali toplanır. 24 gram değil. Devreden geçen yük ise bulmuştuk. 57.900 olacak. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Bir diğer sorumuz, erimiş magnezyum florün elektroliz sırasında devreden 6 Faradaylık elektrik yükü geçiriliyor. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Anotta flor gazı oluşur. Katotta magnezyum metali toplanır. 12 gram magnezyum metali ile 33,6 litre flor gazı oluşur demiş. Bakalım. Şimdi yine bunun elektroliz düzenlerini çizecek olursak arkadaşlar. Şurası kısa uç olsun. Artı eksi. Burası anot. Burası katot. Burada magnezyum artı 2, flor eksi var. Yine katyonlar nereye gidecekti arkadaşlar? Katota, anyonlar anota gitmiş olacak. O zaman flor anyon anot olduğu için anotta flor gazı açığa çıkar. Doğru. Katota magnezyum artı 2 iyonlara giderek magnezyum metali şeklinde toplanır. Doğru. Oluşan miktarları bulalım. Magnezyumun yükü çaprazlama yaptığınızda gördüğünüz gibi artı 2 katotta katyonlar indirgenir. Anotta anyonlar ne yapar arkadaşlar? Yükseltgenir. Şimdi 6 Faraday demek 6 mol elektron demek biliyorsunuz. Buraya 2'ye 1 oluşuyorsa 6 girdiğinde 3 mol oluşur. 24 ile çarptığında 72 gram magnezyum toplanır. 2'ye 1 ise 6'ya yine kaç mol oluşuyor arkadaşlar? 3 mol. 22,4 ile çarparsanız 67,2 litre oluşur. Dolayısıyla 3. ifademiz yanlış olmuş oluyor. Bir diğer soru, kalsiyum fosfat sıvısı 3860 saniye boyunca elektroliz edildiğinde katotta 24 gram kalsiyum toplanıyor diyor. Buna göre devreden geçen akım kaç amperdir diyor. Hatırlarsanız formülümüzü ne demiştik? Çözünen ve oluşan madde miktarı, mol ağırlığı, akım, süre, tesir değerliği 96.500 formülüydü hatırlarsanız. MA'mızı vermiş bakın soruda kaç? 40. Akımımız arkadaşlar onu soruyor, bilmiyoruz. I diyelim. Süremiz 3860 bölü kalsiyumun yükü bakın çaprazlama yaptığınızda ne geliyor buradan? Artı 2 geliyor. 2 96.500 toplanan madde miktarı yani M dediğimiz kaç arkadaşlar? 24. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda verilenleri ayrı ayrı yazalım. I'yı yalnız bırakalım. 2 çarpı 96.500 çarpı 24 bölü 40 çarpı 3860 şeklinde ne yaptık arkadaşlar? Bakın orantımızı kurduk. Şimdi sadeleştirmeleri yaptığımızda şu iki sıfırlar birbirini ne yapar? Götürmüş olur buradan. Sonra arkadaşlar 3800 başka şunla şu sadeleşir. 2 şeklinde diyelim. Şunla şu sadeleşir. 12 olarak görelim. 960 386. Baktığımızda arkadaşlar 965'i 386'ya bölersek 2 kere versek ne yapıyor arkadaşlar? 2 kere 6 12. Bir elde 16 17, bir elde 6 7. Çıkarttığımızda 3 buraya gelir 16'dan 9 193 kalmış olur. Yok, bir sıfır eklersek burası arkadaşlar kaç kere olur? 5 kere olur sanırsam. 6 kere 5 30, 3 elde 40, 43, 4 elde 15, 19 bitti. Evet, 2,5 kat olmuş oldu. Yani 2,5 çarpı 12 kalmış oldu elimizde. 2,5'u da 12 ile çarparsak ne buluruz cevabı? 30 bulmuş oluruz. Bir diğer soru, alüminyum bromür sıvısı 1930 amperlik akımla elektroliz edildiğinde katotta diyor 5.4 gram alüminyum toplandığı görülüyor diyor. Buna göre kaç saniye akım uygulanmıştır diyor bakın bize. Hemen yine formülümüzü yazalım. M çarpı I çarpı T bölü N çarpı 96.500. Toplanan madde miktarı belli 5.4. MA'mız belli 27 arkadaşlar. Akım belli 1930. Süreyi bilmiyorum T. Alüminyumun yükü kaç geliyor arkadaşlar? Bakın çaprazlama yaptığınızda 3. 96.500 olarak ne yaptık? Yazdık. T'yi yalnız bıraktığımızda içler dışlar çarpımı yaptığımızda 5.4 3 çarpı 96.500 bölü 27 çarpı 1930 olarak ne yaparız? Bakın burayı işaretlemiş oluruz. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapmaya çalışalım bakalım. Şu sıfırla şu sıfır birbirini ne yaptı? Götürdü arkadaşlar. Şu da şunun kaç katı? 5 katı. Sonra ne var? 965 193'e bölelim. 965'i 193'e bölelim arkadaşlar. 5 kere versek sanırsam 15, bir elde 45, 46, 9. Evet, 5 kere var. Şununla da su sadeleşti. 5 arkadaşlar. Şu 5'te birbirini götürdü. Burada ne kaldı geriye? 3. Bir de şuradaki sıfırımız var bakın duruyor. 10 ile çarptığımızda süremiz yine 30 saniye olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk arkadaşlar. Bir diğer soru, 96,5 amperlik akımla 400 saniye erimiş XNO3 2 tuzu elektroliz edildiğinde katotta 4.8 gram X toplanıyor. Buna göre X'in mol kütlesi kaçtır diye soruyor. Yine formülümüzü yazalım arkadaşlar. M eşittir M çarpı I çarpı T N çarpı 96.500. Ne kadar madde toplanmış? 4.8. MA'mızı bilmiyoruz bu sefer. Akım 96,5, süre 400 saniye. X'in yükü çaprazlama geldiğinizde bakın kaç geliyor? 2, 96.500 diyelim. Şimdi M'yi yalnız bıraktığımızda içler dışlarla 4.8 çarpı 2 çarpı 96.500 Bölü 96,5 çarpı 400 şeklinde. Arkadaşlar şuradan 2 0, şuradan 2 0'ı ne yapsın? Götürsün. Şununla da şu sadeleştiğinde bu buranın kaç katı? 10 katı. Şurası ne yapar arkadaşlar? 10 çarpı 2 20. 48 ile çarptığımızda 96 yapıyor. Gördüğünüz gibi. Onu da 4'e bölersek cevabımız 24 çıkmış olur. Bir diğer soru, kalsiyum nitrat sıvısının elektrolizinde katodun kütlesi 50 saniyede 6 gram artıyor diyor. Buna göre akım şiddeti kaç amperdir? Arkadaşlar katoda kimler giderdi? Katyonlar giderdi. Yani kalsiyum metali gitmiş olacak. O zaman yine formülümüz M çarpı I çarpı T bölü N çarpı 96.500 dedik. Ne kadarlık bir değişim olmuş? 6 gramlık bir değişim olmuş. MA'mız kaç? Kalsiyum gittiği için 40. Akımı bilmiyorum. Süremiz 50 saniye. Kalsiyumun yükü baktığınızda çaprazlama yaptığınızda ne çıkıyor arkadaşlar? 2. Burası da 96.500. Yine içler dışlar çarpımından I'yı yalnız bırakırsak 6 çarpı 2 çarpı 96.500 bölü 40 çarpı 50 şeklinde ne yapıyoruz? Bakın buradan oranımızı kurmuş olduk. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım arkadaşlar. Şu 2 sıfırla şu 2 sıfır birbirini ne yaptı? Götürdü. Şununla şu sadeleşti 2. Bununla bu sadeleşti 3. 3 çarpı 965'i de 5'e bölersek arkadaşlar. Şuradan hemen bölelim. Bir kere var 5. 46'da 9 kere var. 45. 15'te 3 kere var. 193 oluyor. Onu da 3 ile çarptığımızda 9. 9, 18, 27. 579 amper olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Bir diğer soru, erimiş XClN tuzunun elektrolizinde devreden 0,6 Faradaylık elektrik yükü geçtiğinde 5,4 gram X metali toplanmaktadır diyor. Buna göre X metalin tesir değeri yani N kaçtır? Arkadaşlar X'in üstüne N geliyorsa N elektron X oluşur biliyorsunuz. Hemen buradan 6 Faraday 0,6 Faraday demek 0,6 mol elektron demek. Bakın bundan N mol girdiğinde katsayısı kaç? 1 mol oluşur. 0,6 Faraday girdiğinde ne kadar oluşmuş? Hemen şuradan X'in molünü bulalım bir. M bölü MA'dan 5,4 bölü MA'sı 27'den ne oluşmuş arkadaşlar? 0,2 mol oluşmuş. Gördüğünüz gibi 0,6'dan 0,2'ye düşmesi demek 1 bölü 3 demek. O zaman burası 1 ise N'nin de kaç olması gerekiyor? 3'te 1 olduğu için 3'te 1 veya 3 katına çıkmış. 3 katına çıkar şeklinde yaptığımızda N'yi 3 buluruz.
Bir diğer soru, şekildeki sıvı kalsiyum bromür bileşiği elektroliz ediliyor. Katotta 8 gram kalsiyum metali toplandığına göre yargılanan hangileri doğrudur demiş. Biliyorsunuz burası anot, burası katot. Katyonlar katoda, anyonlar anota gider. Katotta katyonlar indirgenir demiştik arkadaşlar bu şekilde. Anotta da ne oluyordu arkadaşlar? Yükseltgenme tepkimesi meydana gelecek. Brom eksiler Br2 artı 2 elektron şeklinde ne yapacak? Yükseltgenecek. Hemen şuradan işlemlerimizi yapalım. Bakın 8 gram kalsiyum toplanmış. 8'i 40'a bölersem 0,2 mol bulmuş oluruz. Bakın 1 girdiğinde, 1 oluştuğunda 2 elektron geçiyorsa 0,2 olması için devreden kaç mol elektronun geçmesi lazım? 0,4 mol elektronun geçmesi lazım. Ya da 0,4 Faraday'ın ne yapması lazım? Geçmesi lazım. Peki devreden 0,4 mol elektron geçiyorsa 2'ye 1 olduğu için bromun molü ne olur arkadaşlar? 0,2 mol olur. Birinci ifademiz doğru. Peki 1 mol elektron 96.500 kulombsa 0,4 molü nedir dediğimizde arkadaşlar şu sıfırlar birbirini götürür. 4 kere 0 0, 4 kere 5 20, elde var 2, 6 kere 4 24, 26, 9, 18, 27, 36, 38.600 kulomb olarak da ne yaparız? Yükümüzü buluruz. Bu ifademizde doğru. 96,5 amperlik akımla 400 saniye elektroliz yapılmış olabilir diyor. Bakalım bu kulompu verecek mi bize? Q eşittir I çarpı T dersek 96,5 çarpı 400 dediğimizde arkadaşlar şu sıfırla şu sıfır birbirini götürsün. 9 kere 5 20, 24, 26, 38. Evet, aynı sonucu verdiği için bu akım ve bu süre geçirilmiş olabilir arkadaşlar. Bir diğer soru, erimiş demir 3 klorürden 0,6 Faraday'lık yük geçirildiğinde yargılanan hangileri doğrudur? Anota anyonlar gider, zaten klor gider demiştik. Hemen bakalım doğru mu? Oluşan hacim. Şurayı hemen 2 diye yazalım. 0,6 Faraday 0,6 mol elektron demek. Şimdi 2'ye 1 mol gördüğünüz gibi 2'ye 1 mol ise 0,6'ya 0,3 mol yapar. Bunu da 22,4 ile çarptığımızda 6,72 litre yapar. Birinci ifademiz doğru. Demirin yükü artı 3 gördüğünüz gibi arkadaşlar çaprazlama yaptığımızda 3 elektron alarak demire indirgendiğinde arkadaşlar demir katısına indirgendiğinde bakalım. Devreden 0,6 geçiyordu. 3'e 1 gördüğünüz gibi 0,6'ya ne olur? 0,2 mol iyonu yükseltgenmez indirgenir olacak arkadaşlar. Molü doğru ama yükseltgenir ifadesi yanlış. 0,6 mol elektron yük geçmiştir. Zaten Faraday yüke eşittir. Doğru cevabımız C şıkkı olmuş olacak. Son sorumuz arkadaşlar. X12 metalinin klor tuzunun elektrolizinde devreden 0,4 Faraday'lık elektrik yükü geçtiğinde 4.8 gram X metali toplanmaktadır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Tuzun formülü XC2'dir demiş. Arkadaşlar 12'yi açtığımızda 2, 8, 2. Yani 2A grubu bu metal ne alır? Artı 2. Klor da 7A grubu olduğu için eksi 1 alır. Çaprazladığımızda XCl2 tuz oluşur. Birinci ifademiz doğru. X artı 2 iyonları katotta 2 elektron alarak indirgenecek. Devreden 2 mol elektron geçtiğinde 1 mol X toplanıyorsa 0,4 geçtiğinde 0,2 mol X toplanır. X'in de toplanan miktarı kaç grammış? 4,8 grammış. Yani 0,2 molü 4,8 gramsa 1 molü kaç gramdır dediğimizde arkadaşlar 4,8 bölü 0,2'den ne çıkar? 24 çıkar bu ifademizde. Doğru. Kloru bulalım hemen arkadaşlar. Klor eksi Cl2 artı 2 elektrondan. Buradan 2 geçtiğinde 1 oluşuyorsa 0,4 geçtiğinde 0,2 mol klor gazı oluşur. 0,6 mol demiş. Yanlış. Dolayısıyla doğru olan cevabımız Bursa olmuş oldu. Evet, böylece dersimizin sonuna geçtik. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.